Ya bunlarla aram ben başım belada bunlarla ya. Hiç beni oturtturmuyorlar ya. He ya. Daha gel gelmez hemen tezgaha saldırıyorlar. Tezgahı tanıyorlar evet. Zaten sabah beni görür görmez hepsi aşağı iniyorlar. Hurra saldırıyorlar bana. Aile durumda bozuktu ya. Çok bozuktu. Mecbur çalışacak, ekmek yoktu yani yoksa. Çalışmak zorundaydı yani. İşte kebapçının da çırak olarak çalıştım kebapçıda. Ondan sonra derken bulaşık mulaşık derken her işi yapmaya başladık. Her insan insanı sevemez abi ya. Bazı insanlar insanlardan gıcık alıyor, hayvanlardan gıcık alıyor. Bir insanın yapısında olacak abi ya. Yapı olmadan kimse kimseyi sevemez. Bir adam 15-26 yaşındaki insan sevmiyorsa o saatten sonra hiç sevemez daha. Seviyor insanlar tabii sevmez mi? Ama çocukları daha çok seviyor. İnsanlar daha çok çocukları seviyor. Çocukları çok seviyorum ben. Geliyor işte burada ağlıyorlar, sızlıyorlar. Bir vereceğim, iki vereyim, üç vereyim, ne yapayım? Bizden olsun diyorum. Anamızdan babamızdan dayak yedik ya. Anamızdan babamızdan, öğretmenimizden, cami hocasından hepsinden dayak yedik ya. <laughs> Yemediğim yer mi kaldı bizim ya? Camiye gittik, üç ayda hoca dövdü bizi. Gittim, yemediğim yer mi kaldı bizim? Askerde dayak yedik. Yemediğim yer mi kaldı ya? Çocuk üzülmez ya. Çocuk, sonuçta hepimiz çocuk olduk yani. Ya herkes yavaş yavaş tanıyor. Gelmediğim zaman da bile bana soruyorlar neredesin diye. Arıyorlar he. Sağ olsunlar. Niye gelmedin diyorlar. Hasta mısın diyorlar. Soruyorlar yani. İnsanlar birbirini sevsinler, hayvanları sevsinler. Hayvanlara korusunlar, insanlara korusunlar, çocuklara korusunlar. Herkes birbirine destek olsun. Biz nasıl birbirimizi seviyoruz, sen ikimiz dostluk. Herkes öyle birbirini sevsin. Doğru mu abi? Eyvallah. Eyvallah.